Cezaevinde müebbet hapis alan kardeşlere mektup yazardım. Ne kadar güzel bir şey derdim ya. Küçücük bir hayatı satıyorsunuz, karşılığında cennet alıyorsunuz. Daha ne istiyorsunuz? Biz Allah içiniz, Allah'a aitiz. O bizim üzerimizde istediğini diler. Ve o Allah Rahman ve Rahim olan bir Allah. Arkadaşlar, darlık gelebilir başımıza. Hemen düşüneceğiz. Ben Rabbimin dostuyum. Dost, dosta ihanet etmez. Dost, dosta kötülük etmez. Dost, dostu yalnız bırakmaz. Dost, dosta sıkıntı vermez. Hiçbiriniz dostunuza bile bile sıkıntı verdiğiniz oldu mu? Hiç sizin kendi dostunuza dert verdiğiniz, sıkıntı verdiğiniz problem. Yani bir dostunuz var, adama problem açıyorsunuz. Bir dostunuz var, arabasıyla gidecek, gidip tekerini patlatıyor musunuz? Bir dostunuz var, ev tutacak. Ee, ondan gizliyor musunuz bu evi tutmasını? Yok. Dost dosta hiçbir zaman sorun oluşturmaz. Bizim dünyada dünyevi gözle gördüğümüz sorun Allah'tan geliyor değil mi? O da bizim dostumuz. Ve o Allah Rahman ve Rahim olan bir Allah. O halde bu dert gibi gördüğümüz problem bizim için bir rahmettir. Diyerek Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyerek Allah'a hamd ederek bol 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 şükredeceksiniz. Arkadaşlar, geçmiş Allah'ın dostlarının hayatına bir bakın. Nuh Aleyhisselam evladıyla imtihan edildi. Nuh Aleyhisselam kavmiyle imtihan edildi. Lut Aleyhisselam eşiyle imtihan edildi. İbrahim Aleyhisselam babasıyla imtihan edildi. Oğluyla imtihan edildi. Ailesiyle imtihan edildi. Ateşe atılmakla imtihan edildi. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin imtihan edilmediği hiçbir şey neredeyse kalmadı. Ve gördük ki bu Allah dostları imtihanlar karşısında hiçbir zaman ama hiçbir zaman Allah'ın Rahman ve Rahim olduğuna dair itikattan hiç hali kalmadılar. Allah'ın halili, Allah'ın dostu İbrahim Aleyhisselam ne demişti Cebrail Aleyhisselam'a? Cebrail Aleyhisselam eleke hace, ey İbrahim ateşe atacaklar seni, ellerini bağladılar, ayaklarını bağladılar, seni ateşe atacaklar dedikleri zaman ben bir şey istiyor musun benden dediği zaman Cebrail Aleyhisselam İbrahim dedi ki senden mi bir şey isteyeceğim? Hiçbir şey istemiyorum ben senden. Benim Rahman Rabbim var, Rahman olan, benim Rahim olan bir Rabbim var. Ben ne isteyeceksem ondan isterim. O benim ateşin içine düşmemi ve orada cayır cayır yanmamı istiyorsa bu da onun Rahman ve Rahim olmasından dolayı bana merhametidir.
Rahman ve Rahim benim şu an cezaevinde olmamı ve ömrümün sonuna kadar orada geçirmemi nasip ediyorsa, bunu diliyorsa bu onun bana rahmetidir. Rahman ve Rahim benim maddi olarak çok zor durumda kalmamı, aç kalmamı, açıkta kalmamı diliyorsa belki verdiği zaman o bana fitne olacaktır, bilmiyorum ki. O da bana rahmettir. Rahman ve Rahim beni zengin kıldıysa o da rahmettir. Rahman ve Rahim beni eşimden ayrı kıldıysa o da rahmettir. Rahman ve Rahim beni çocuklarımdan ayrı kıldıysa o da rahmettir. Bunun dışındaki bir düşünce Allah'a karşı en basit ifadesiyle büyük bir saygısızlıktır. Bir dostunuz, dostunuz, dostluğuna güvendiğiniz birisi bir adım attı, onun adımı size biraz zararlı gibi geldi. Şunu mu dersiniz, dostum bana ihanet etti, dostum bana kötülük yapıyor. Bunu mu dersiniz? Hayır. Dostumun vardır bir bildiği dersiniz değil mi? Dostum vardır bir bildiği. Mutlaka bizim hayrımızı istiyordur. Bazen mesela aramızda oluyor, şunu şöyle yapın, gidin yapın diyorum siz. Gidin yapın, hayrını sonra görürsünüz, takılmayın diyorum size, değil mi? Ve siz şunu mu diyorsunuz, hoca bize kötülük yapıyor. Hayır. Böyle düşünmeniz en ufak tabirle bana karşı bir edepsizliktir. Bizim aramızdaki hukuk buyken ki ben Rahman değilim, Rahim değilim, bizlerin hiçbirisi ne Er-Rahman ne de Er-Rahim. Bizler sadece ama sadece Allah'ın rahmetinden denizdeki küçücük bir damla kadarız. Bizim rahmetimiz öyle değil mi? Allah Subhanahu ve Teala'nın Rahman ve Rahim olması bizim katımız, bizim yanımızdan kıyaslanamayacak kadar büyük. O halde arkadaşlar ne sıkıntı gelirse gelsin inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Bu bir hüzün ifadesi gibi karşılanır bizim burada. Birisi öldü mü inna lillah. Hayır, inna lillahi, biz Allah içiniz, Allah'a aitiz. O bizim üzerimizde istediğini diler. Ölmemi istiyorsa ölmemi diler. Kör olmamı istiyorsa kör olmamı diler. Sakat kalmamı istiyorsa sakat kalmamı diler. Zindan diliyorsa benim hakkımda zindanı diler. Çünkü ben ona aitim. Ben onun içinim, ona aitim. Onun mülkündeyim. Ve inna ileyhi raciun. Sonuçta da ona döneceğiz. Ve o bizim hakkımızda dilediğine sabrettiğimiz zaman, bize verdiği rahmetinden dolayı ona şükrettiğimiz zaman, o mutlaka ama mutlaka bu şükrün gereği olarak bize cennette hazineler hazırlamış, altlarından ırmaklar akan nehirler hazırlamıştır. Cezaevinde müebbet hapis alan kardeşlere mektup yazardım. Ne kadar güzel bir şey derdim ya. Küçücük bir hayatı satıyorsunuz, karşılığında cennet alıyorsunuz. Daha ne istiyorsunuz?
Allah'tan af ve afiyet isteriz. Allah'tan esaret istemeyiz. Allah'tan hastalık istemeyiz. Allah'tan ev, e, sevdiklerimizden, çocuklarımızdan, annemizden, babamızdan bir ayrılık, bir firak istemeyiz. Ama bu başımıza gelirse bunun da Rahman ve Rahim'den geldiğini bilir, ona göre hareket eder, ona göre adım atar. Bir taraftan sabreder, bir taraftan da rahmete karşı şükreder ve cennetleri umarız diyoruz. Evet.